bilmeyiz Biz dağların erleri Yuva yaptık göklere Baş döndüren yerlere Engel tanımaz aşarız Yüce Engin dağları El verir uzanırız Mor siyah bulutlara Ben Türk komandosuyum Düşmanı çelik ben çemle ezerim Her yerde ben varım Havada Dik askeri Allah! Mehmetçiğim! Allah! Vatan uğruna can alıp can verenlerin şerefine. Şu kapan fırtına Türk ordusu ya Rabbi senin uğrunda ölen ordu budur ya Rabbi. Bu şanlı gönül mülkü düştü Bu şehitler aşkına, bu sen Allah aşkına. Korkaklar anlamaz, biz ölüme aşık bir damla kanına gökyüzünü yakacağız İnsan büyür beşikte mezarda yatmak için Kahramanlar can verir yurdu yaşatmak için Zemin kan kırmızı ay yıldızı ak O mübarek bayrak işte bu bayrak Vatan sana canım feda Arşa açtık elleri Sen muzaffer et bizi Mehmetçi ya Rabbi korkma Sönmez bu şafaklarda yüzün alsanca Dalgalanacak bu bayrak duyulacak ezanlar Yatacak yer bulamayacak her kimin gözü varsa Mehmetçik tutar sözünü eğer bir suçu varsa Ezilecek başı hayır hangi delikteki yılansa Gerisi teferruattır söz konusu vatansa Ne mutlu Türk'üm diyene Ezan dinmez bayrak inmez Şehitler ölmez vatan